Herkese merhaba arkadaşlar. Muhabbet Kuşu hakkında bilgi kanalından. Bugün kuşlarımı göstereceğim. Şu anda evimde bir çift var. Aslında normalde 20 çift falan kuşum var ama pardon 20 çift dedim. 10 çift kuşum var ama sınavlarım olduğu için amcamlara gönderdim. Bunlardan yumurta bekliyoruz yani. Dişte yumurta var. Çiftleştiler. Artık ne zaman yumurtlarlarsa. Bu arada pardon arkadaşlar, karardı bir an. Yani kuşların çiftleşmesini istiyorsanız yuvalık takın. Mineral takviyemi, kızıştırıcı. Ondan sonra böyle şey yapın arkadaşlar. Konuşamadım. Erkekle yani şey ya şu an konuşamıyorum yani ilk videom, çok heyecanlıyım. Yani kuşlarınızı rahat bırakın. Fazla şey yapmayın. Rahatsız etmeyin kuşları. Ben 20 abone olduğunda bir çift muhabbet kuşu daha alacağım. Yani beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.